Ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün kırmızı dairenin içinde e, hayatta kalmaya çalışacağız Minecraft'ta. Arkadaşlar şimdi üç odunumuz var. üç tane odun diyorum, ağacımız var. Onları iyi değerlendirmemiz lazım. Onlarla öncelikle bir crafting table yapacağım. Ben toplayıp geleyim. Bu arada arkadaşlar burayı ben yapmadım. Şey kardeşim Berfin yaptı. <laughs> Artık bir de bir tane gizli sandık yaptığını söyledi. O sandığı da bir yere gizlemiş ama dairenin içine gizlediğini söyledi. Artık onu da bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şurada otlar da var bunlardan. Bunu çıkartmaya çalışacağız. Yes. Bir tane çıkarttık. Oo, bir de uhu. Ne? Üç tane. Bu arada çizgiye bassak bir şey olmuyor. Dışarı çıkamıyoruz. Şu anda yani.